Cümle, cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün Shadow Fight iki oynayacağız. Bu Shadow Fight dünyanın en güzel adam oyunudur. Unutmayın ki like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi ekipmanları da aldık. Arkadaşlar bu mod menü. Hem burada da A P K serimize devamının gelmesi istiyorsanız like atıp abone olun. Bunun linkini atacağım inşallah. Hadi başlayalım. En son Titan'la kalmıştım. Oo, iblis adam. Hemen tek attım vallahi. Ama tek atamam. Şöyle bir vurdum mu? Bir vurdum mu? İblis. Sana bir kalkayım. Cümleten selamünaleyküm demek de güzel bir şey. Şöyle gönderelim. Uf. Hadi görüşürüz. Aday bir. Evet, dönüş sanatına iyi eğitilmiş sen güçlü gölge. Ama lütfen Titan'la yüzleşmeyi um unut. Benim gibi saklan, yardım etmene izin ver. Burada formunu değiştirmeliyim. Onun adamlarıyla biri görmelisin. Şimdi Ancient'in karşıdan alacak bir fırsat bulabilmiştim. Dediğim gibi burada bir salak vardı. Bu salağın en güzel şerefsizlik dönemidir. Adamın bölgesel kılıcı var ya. Gördüğünüz gibi burada bir salak durup durup yanında rahatsız ediyor. Eğer yoruma yazın, eğer onu dövmemi istiyorsanız like atıp abone olun. Şimdi Ancient'ı öldürelim, sonra videoyu bitirelim arkadaşlar. Arkadaşlar size bir şey de diyeceğim. İbo'nun kanalına koyacağım. İbo'yu da takip etmeyi unutmayın ha. Şerefsizlik yapan olursa onu da döverim. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Eğer devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
Eğer devamına gelmek istiyorsanız sıfır beğeni atın, sıfır like, sıfır takipçi gelsin.
Ondan sonra görüşmek üzere.
Baştaki Sarışın babyler.